yetmiş yaşından sonra kaçınmanız gereken beş sağlık kontrolü size faydadan çok zarar verebilir. Doktorların çoğunun size asla söylemeyeceği gizli bir gerçek var. Her yıl milyonlarca yaşlı kendini güvende hissetmek için sağlık kontrollerine giriyor. Ama size bazı rutin testlerin, doktorunuzun olmazsa olmaz dediği testlerin aslında sizi ameliyata, felce ya da kansere bir adım daha yaklaştırabileceğini söylesem. Yeni araştırmalar gösteriyor ki yaşlılarda yapılan tıbbi testlerin yüzde otuz yedisi gereksiz tedavilere, komplikasyonlara veya ömür boyu sürecek yan etkilere yol açıyor. Ve şok edici şekilde yetmiş yaş üstündeki kişilerin yüzde doksan dokuzu fazla testlere sokulduklarının farkında bile değil. Bu kontrollerden biri, listemizin bir numarası, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüm kanser vakalarının yüzde beşe sebep oluyor. Bu oran her gün alkol içmenin yol açtığı kanser sayısıyla aynı. Bunu ne klinikte duyacaksınız ne de bir reklam panosunda göreceksiniz. Gerçekler bilimde saklı ve biz bugün hepsini açığa çıkarıyoruz. Bu videoda yetmiş yaşından sonra yaptırmamanız gereken beş sağlık kontrolünü ve vücudunuza verebilecek korkunç zararları konuşacağız. Hepsi gerçek bilimle desteklenmiş bilgiler. Ve ikinci sıraya neyin girdiğine inanamayacaksınız. Başlamadan önce yorumlara nereden izlediğinizi, yaşınızı ve hiç pişman olduğunuz bir test ya da işlem geçirip geçirmediğinizi yazın. Sizce yaşlılara fazla mı test yapılıyor? Tüm yorumları okuyup kişisel tavsiyelerle cevap veriyoruz ve videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İşte zararsız görünen ama hayat kalitenizi sessizce yok edebilecek ilk test. Numara beş, kemik yoğunluğu taraması zararsız gibi görünüyor. Hızlı bir tarama, ne iğne var ne acı. Çıkınca da kemiklerinizin kırılma riski hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Ama kimse size şunu söylemez. yetmiş yaş üstünde kemik yoğunluğu taraması faydadan çok korku yaratır. DEXA adı verilen bu tarama kemiklerinizi ölçer ve genellikle osteoporoz teşhisi için yapılır. Ama yaşlılarda, özellikle kadınlarda sonuçlar neredeyse her zaman düşük çıkar, tehlike olmadığı halde. Çünkü kemik kaybı yaşlanmanın doğal bir parçasıdır. Tıpkı kırışıklıklar ya da beyaz saçlar gibi. Buna rağmen birçok yaşlı bifosfonat grubu ilaçlara yönlendirilir. Bu ilaçlar sözde kemikleri güçlendirir ama ciddi yan etkileri vardır. Çene kemiği ölümü, çenenin erimesi veya yemek borusunda tahriş gibi. Üstelik araştırmalar yetmiş yaş üstünde hafif kemik kaybı yaşayanlarda bu ilaçların kırıkları neredeyse hiç azaltmadığını gösteriyor.
bin iki yüzden fazla kadın üzerinde yapılan bir çalışmada beş yılda kırık riskinin sadece yüzde sıfır virgül üç azaldığı bulundu. Ama yan etkiler çok daha yaygındı. Mide sorunları, yemek borusu iltihabı, hatta garip şekillerde kırılan kemikler. Örneğin Rose, yetmiş altı yaşında, emekli bir piyano öğretmeni. Hiç düşmemişti, ağrısı yoktu, her gün yürüyordu. Yıllık kontrolünde DEXA taraması yapıldı, osteopeni çıktı, doktor hemen ilaç yazdı. üç ay sonra reflü ve çene ağrısı başladı. Piyano çalamaz hale geldi. İlacı kestik, D vitamini, direnç lastikleriyle egzersiz, sardalya ve yeşilliklerden zengin bir beslenmeye geçtik. Bir yıl sonra güçlü bacaklarla konser verdi, tek bir kırık bile yaşamadı. Kısacası yetmiş yaş üstünde düşmüyorsanız, kırığınız yoksa en iyi seçenek yaşam tarzı değişikliğidir. Kuvvet antrenmanı, denge egzersizleri, beslenme ve D vitamini eksikliğini gidermek kırıkları yüzde yirmiden fazla azaltıyor. Ama sıradaki test çok daha korkutucu. Çünkü beyin ameliyatına bile yol açabiliyor. Numara dört, hafıza kaybı için beyin M R I. Yaşlılar unutkanlık hissettiğinde ilk akla gelen korku, demans veya Alzheimer. Doktorlar da genelde beyin M R I ister. Ama gerçek şu, M R I'lar çoğu zaman aradığınız yanıtı vermez. yetmiş yaş üstünde yapılan M R I'ların büyük kısmında beynin küçülmesi veya beyaz noktalar gibi yaşa bağlı normal değişiklikler çıkar. Sorun şu ki, bu görüntüler görüldüğü anda korku başlar. Daha fazla test yapılır, hatta ameliyat gündeme gelir. üç binin üzerinde M R incelemesinde yaşlıların yüzde seksenden fazlasında bir anormallik bulundu ama sadece yüzde üçü tedavi gerektiren bir durumdu. yüzde doksan yedisi boşuna panik yaşadı. Üstelik yüzde on ikisi gereksiz omurilik sıvısı alımı veya beyin biyopsisi gibi işlemlere yönlendirildi. George, yetmiş dört yaşında bir mühendis. Sık sık anahtarlarını unutuyor, isimleri karıştırıyordu. Doktor M R istedi, beyaz lekeler çıktı. George panikledi, araba kullanmayı bıraktı, kiliseye gitmedi. Üç ayda kaygısı arttı. Sonra basit bir kognitif test yaptık, tamamen normal çıktı. Emre'deki bulgular yaşına uygundu. Uyku, su tüketimi ve beyin egzersizlerine odaklandı. Üç ayda hafızası toparlandı. Gerçek şu, eğer nöbet, ani kişilik değişimi veya hızlı bozulma yoksa M R nadiren faydalıdır. İlk adım basit kognitif test olmalı. Ucuz, güvenilir ve panik yaratmıyor. Numara üç, kalp stres testi, yetmiş yaş üstünde çok yaygın. Hafif yorgunluk veya göğüs sıkışması şikayetiyle hemen yapılır. Ama çoğu zaman daha fazla zarar verir. Stres testi kalp damarlarınızda tıkanıklık var mı diye bakar. Ama yetmiş yaş üstünde yanlış pozitif çıkma ihtimali yüzde kırka kadar çıkar. Yani sorun yokken var gibi görünür. Bu da anjiyo, stent, bypass gibi gereksiz işlemlere yol açar.
bin yedi yüz yedide yapılan büyük bir çalışmada stres testi sonrası yapılan stentlerin yarısından fazlasının aslında faydasız olduğu bulundu. Üstelik hayatta kalma ya da yaşam kalitesi farkı yaratmadı. Ama yan etkiler oldu. Kanama, böbrek hasarı, hastanede uzun kalış. Raymond, yetmiş beş yaşında postacı. Her gün yürüyordu. Sadece yokuşta yorulduğunu söyledi. Doktor stres testi istedi, belirsiz çıktı. Anjiyo yapıldı, hafif daralma bulundu, stent takıldı. Ama kontrast madde böbreğine zarar verdi. altı gün hastanede kaldı. Yorgunluk hiç değişmedi çünkü sorun kalp değil, su eksikliği ve dinlenme ihtiyacıydı. Kısacası tipik göğüs ağrınız yoksa stres testi yerine daha basit E K G veya kalsiyum taraması yeterli olabilir. Numara iki, kolonoskopi. Bunu beklemiyordunuz. Kolonoskopi yetmiş yaşından sonra her zaman doğru tercih değildir. yetmiş beş yaş üstünde rutin tarama neredeyse hiç önerilmez. Çünkü riskler artar. Hazırlık için verilen güçlü müshiller, susuzluk, baş dönmesi, böbrek sorunlarına yol açar. İşlem sırasında kullanılan anestezi yaşlılarda beyin fonksiyonlarını bozabilir ve işlem sırasında kanama, yırtılma gibi komplikasyonlar olabilir. bir virgül üç milyon yaşlı üzerinde yapılan bir araştırma, yetmiş beş yaş üstünde yapılan her bin kolonoskopide sadece iki kişinin hayatı kurtulurken yirmi kişinin ciddi komplikasyon yaşadığını gösterdi. Yani on bir risk fayda oranı. Dana, yetmiş üç yaşında pastacı bir büyükanne. Hiç şikayeti yoktu, geçmişte iki temiz kolonoskopi yapılmıştı. Ama yeni doktoru rutin olarak istedi. Polip bulundu, çıkarıldı. O gece bağırsak delinmesi oldu. dokuz gün hastanede kaldı, on kilo verdi. O günden sonra toparlanamadı. Gerçekte yetmiş beş yaş sonrası tarama gerekmez. En iyi alternatif evde yapılan dışkı testleridir. Hazırlık yok, anestezi yok, güvenli ve etkili. Numara bir, yıllık tüm vücut B T, tomografi taraması bunlar erken teşhis bahanesiyle sunulur. Ama gerçek şu, yüksek doz radyasyona maruz kalırsınız ve hiçbir faydası yoktur. Her tarama beş yüz akciğer röntgenine eşdeğer radyasyon verir. A B D'de yapılan çalışmalar tüm kanserlerin yüzde beşinin B T taramalarından kaynaklandığını gösteriyor. Bu alkolle aynı düzeyde kanser riski demek. Ayrıca yaşlılarda görülen zararsız kistler, nodüller gibi bulgular paniğe yol açar. Daha çok test, biyopsi ve gereksiz ameliyat demektir. Marcus, seksen yaşında dövüş sanatları hocasıydı. Özel bir klinikte elit check-up yaptırdı. Tüm vücut B T'de küçücük bir nodül görüldü. P E T biyopsi derken akciğerinde çökmeye sebep oldu. Hastanede iki ay geçirdi. Nodül aslında tamamen zararsızdı.
Radyoloji Derneği çok net. Tüm vücut B T taramaları hiçbir zaman rutin tarama için kullanılmamalı. Şikayet varsa hedefe yönelik görüntüleme yapılmalı. Yoksa faydadan çok zarar getiriyor. Sonuç işte böyle. yetmiş yaş üstünde faydadan çok zarar verebilen beş sağlık kontrolü. Tıp güçlüdür ama kusursuz değildir. Bazen daha az daha fazladır. Unutmayın, gerçek korunma yaşam tarzından gelir. Aktif kalın, iyi beslenin, iyi uyuyun ve hangi kontrollerin gerçekten gerekli olduğunu sorgulayın. Şimdi sıra sizde. Siz ya da sevdikleriniz hiç gereksiz bir test veya işlem yüzünden sıkıntı yaşadınız mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.